Takipçiniz video diyor ki geçenlerde üstadın bir videosunda Molla Mustafa Barzani'nin Yahudi kökenli bir aileye mensup olduğunu söylediğini işittim. Barzani ailesinin Kürtleşmiş bir Yahudi ailesinden olduğunu söyledi. Elindeki Rusya'ya kaçarken çekilmiş bir fotoğrafı da belge niteliğinde gösterdi. Eğer Üstad Kadir Mısıroğlu söylediği bu iddiaya dair gerçek belgeler
Rusya'ya kaçarken değil.
değil de öyle sormuş.
Hayır. Kızıl Ordu'da albay rütbesiyle resmini yayınladım. Kızıl Ordu'da. Kızıl Ordu'da general de olmuştur. Kendi hatıralar var kendisiyle röportaj mahiyetinde. Bilsem kitabı getirirdim.
Kısaca bu işi belgelendirmenizi istiyor.
Tamam. Bu işin birinci kaynağı Amerika'da yazılmış 3-4 tane kitap var. Bir tanesini ben temin ettim aşağıda. Yani isterse ona kitabın orijinal isimlerini söylerim. Şu anda hatırımda yok. Bana kitap yeni geldi. Amerika'da bu ailenin Asuriler zamanında Yahudilerin bir esaret devri vardır. O devreden kalmış Yahudiler olduğuna dair Amerika'da 3-4 tane, bir tane de değil, kitap çıkmıştır. Bir tanesi bende var. Diğer taraftan Ahmet Uçar adında bir arkadaşımız arşivde birkaç sene çalıştı. Onun sözünü söylüyorum, yüzlerce vesika var. O da kitabını yazıyordu. Bilmem yazdı, bastırdı, bitirdi, bilmem bitirmedi. Bir sene var kendisini görmedim. Bak ismini veriyorum, Ahmet Uçar'a telefon etsin, vesikayı görsün Osmanlı arşivinden ki Barzani ailesi 200 sene evveline kadar haham yetiştirmekle maruf bir ailedir ve haham tayini de Osmanlı idaresi dahilindeki yerlerde Osmanlı Devleti'nin işi olduğu için arşivde Barzani sülalesine dair tayin vesikalarını Ahmet Uçar topladı ve bu meseleyi kitaplaştırıyor. Ama bir ön makale yayınladı. Ben onu burada gösterdim. Gösterdi dediği odur. Bir ön makale yayınladı. Zannedersem bizim Fatih'in dergisinde, Tarih ve Düşünce dergisinde bir ön makale yayınladı. Orada birkaç vesika da neşretti Osmanlı arşivinden. Lakin şuna dikkat edin. Barzan bir şehir adıdır. Barzani denilen herkes Yahudi demek değildir. Bu Molla Mustafa Barzani'nin ailesi Yahudidir.
Bugünkü Mesut Barzani'nin ailesi Yahudi dönmesidir. Yahudiden Kürtleşmiş. Yoksa Barzanlı olup da başkası da işte Konevi denir, Konyalı demektir. Barzani, Barzanlı demektir. Başkaları da o şehirden olmak dolayısıyla Barzani adını taşıyorsa her Barzani adını taşıyan Yahudidir demiyoruz. Böyle bir şey diyemeyiz. Bir şehirdir. Topyekün halkı Yahudi olamaz. Öyle bir şey olamaz. Ama bu Barzani ailesi, Molla Mustafa Barzani'nin ailesi Yahudidir. Bunu anlamak isteyenler kolay bulacakları bir kitap söyleyeyim. Barzani dosyası diye bir dosya. Bundan 40 sene evvel ne Turgut bilmem ne Turgut diye bir adam. Halis Turgut Barzani dosyası isimli bir kitap yayınladı. Adam sağ ihtiyarladı. Ben geçenlerde bir televizyon programında gördüm kendisini. Barzani dosyasında şunu ispat etti. Molla Mustafa Barzani dünyada hangi silah fabrikasından silah alıyorsa o fabrika Yahudi fabrikası. Ve Kuzey Irak'taki Molla Mustafa Barzani'nin harekatının Yahudi destekli olduğunu Halis Turgut bu kitapta ispat etti. Diyelim ki İsrail ve Yahudiler onu Irak, İsrail aleyhtarı bir tavırda cephede yer aldığı için bunu yapıyor. Ama Ahmet Uçar'ın neşrettiği vesikalar bunu gösteriyor. Ha bu aslen Yahudidir demek bugün de aynı siyaseti güdüyor manasına da gelmez. Yahudi olarak dönmüşse, Müslüman olmuşsa, gerçekse bu, samimi ise kardeşimizdir. Ama menşei budur, bu da bir vaka. Bunun da ispatı arşivde dolu vesika. Yani bir Yahudi dönse, Müslüman olsa, sen Müslüman olamazsın deme hakkımız mı var? Ben Müslüman değil demedim. Orijini Yahudidir dedim. Ve buna dair de isteyenler Tarih Düşünce dergisinde Ahmet Uçar'ın makalesinde en az 3-5 tane vesikayı görürler. Osmanlı bunu uydurmaz ki. Kitabı çıktıysa, onun farkında değilim, takip edemedim. Orada çok daha fazlasın. O bir makalede bir iki vesika. Ne olacak Barzani Yahudi olsa veya olmasa? İcraatına bakarım. İcraatı doğruysa aslı Yahudi olmuş. Benim ölçüm İslam'dır.
Ama İsrail desteği Kuzey Irak'a başka suretlerle de sabit olmuştur. O Asurilerden kalma Kürtleşmiş Yahudilerden 1500 kişiyi, bakın başka bir kaynak size söyleyeyim. 1500 kişiyi Kuzey Irak'a göndermiştir. Bunlardan biri ana dili Kürtçe olan İsrail'de bakanlık yapmış adamdır. Cevat Eroğlu'nun kitabında bu bilgiyi bulursunuz. Bakanlık yapmış adamdır. Daha garibini size söyleyeyim. Kuzey Irak'a gönderdiği bu 1500 Kürtçe konuşan, aslı Yahudi olan adama İsrail Bankası 20 sene ödemesiz ve faizsiz Arap'tan veya Türk'ten alacağı yerin %100'ünü kredi olarak veriyor. İsrail arz-ı mev'uda dahil olan bu yerde arazi topluyor demektir. Onu da size kaynağını söyledim. Galiba ben Filistin meselesi kitabımda bu bahsi aldım ve kaynağını da orada gösterdim. Daha kolay benim kitabımda bulabilirsiniz. Hulasatül hulasat, Barzani ailesi, her Barzanlı değil, Yahudiden Kürtleşmiş bir ailedir. Samimi Müslümansa hiçbir şey lazım gelmez. İster Kürt olsun, ister Yahudi olsun. Ama menşei budur, bir tarihi vakadır. Bu tarihi vakada müdelleldir. Buna dair 2-3 tane İngilizce eser vardır. Yayınladıysa Ahmet Uçar'ın eseri de buna ilaveten Türk kaynaklarıyla, arşiv vesikalarıyla yazılmış bir kitap olacaktır bana anlattığına göre. Ama en kolay bir ön hareket olarak yayınladığı makalede bu vesikaları az çok görebilirsiniz. Başka bir sual. İsteyen gücensin. Ben ne kimseyi memnun etmek ne kimseyi gücendirmek endişesiyle konuşmuyorum. Doğru bildiğimi söylüyorum. İsteyen alır, isteyen almaz. Eskilerin bir sözü vardı. Huzma kefa, safa dama keder. Yarayan al, yaramayan bana bırak. Huzma safa dama keder. Farsça bir darbı meseldir. Yarayan al, yaramayan bana kalsın. Başka